Evet. Bugün gene dün akşamki balığımızı aldık ama daha koyamadık. Bugünkü videonun arasına koyacağım dünkü şeyi, yakaladığımız balığı. Yani balıkçılar dahilinde dabbak dabbak dediğimiz karamelin de balıkta. Bu karamel her zaman balıkta zaten. Değil mi karamel? Karamel.
Abi soğuk su var, soğuk
Karamel. Her zaman balıktayız. Oltalarımızı attık. Gördüğünüz gibi herkes balıkta.
Buz gibi su var.
Burası Karşıyaka Anıt.
Buz gibi su var, buz gibi su var.
Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Belli değil.
Videoya mı şey yaptın, açtın?
Evet. Dünkü gibi gene çupramızı aldık. Hop. Pardon aşkım. Maşallah var gene. Dabbak, dabbak. Dabbak. Hadi bakalım rastgele arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, dünkü alamadığımızı bugün aldık.
Bugün aldık.
Dabak bu, dabak tam porsiyonluk.
Hadi.
He?
Kudururum tabii.
Anlamadım.
Tabii ki kuduracağım.
Aşkım buraya bak. Işık.
Oltama bakıyorum ben.
Bakma oltan şimdi.
Bakacağım. Sen ışığa doğru elini tut yap.
Anlaşılan her akşam buradayız. Zeytinlik çadırı da şuraya koyalım mı? <laughs> Tekneyi de buraya bağlayalım.
Yavaş. Gidecek şimdi.
Bir de cüp diye düşerse denize. Şuraya. İsmail'e mi salça? Bizim amca.
Oysa ısmarla, değilse ısmarlama.
Herhalde. Sen bana
Tamam mı? Üzgünüm.
Onu tasmalamasa yok ki yutmak değil, çenesine batırdım.
Yutmuş. Hı.
Tasmalamasaydım çenesine.
Girmez miydi? Neyse, iğneyi değiştireceğiz. Çeneye girmiş değil mi? Bir şey yapamıyorsan misineyi kes istersen, iğneye bağlayalım. Öyle yapalım mı? Bir dakika aşkım.
Gel böyle.
Bir dakika, boncuktan sonra kes. Kes. Yok, yanlış kesiyorsun. İğneyi niye kesiyorsun? Misineyi keseceksin.
Denk gelmiyor da ondan.
Ha, şu an denk geldi o keskin yerine.
Nereden açayım?